Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber gelişmek için yapmanız gerekenleri göstereceğim. Şimdi gelişmeniz için yapmanız gerekenlere geçelim. Arkadaşlar bu Pet Simulator 99'da iyi bir şekilde gelişmek istiyorsanız, iyi yerlere çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bu dediklerimi iyi bir şekilde uygulayarak yapmalısınız arkadaşlar. Şimdi hadi yapmanız gerekenlere geçelim. Arkadaşlar yapmanız gerekenlerden biri haritayı en az bir kez dolaşmak. Bu şekilde haritayı en az bir kez dolaşmalısınız abi. Bunları toplamalısınız arkadaşlar, bu makineleri. Neden toplamanız gerektiğini size göstereceğim birazdan. Öncelikle bütün haritayı bir kere dolaşalım. Şöyle arkadaşlar bu chestleri kırmanız gerekiyor. Çünkü bu chestlerin içinden loot düşebiliyor. Bu lootların düşmesi de sizin için önemli. Ayrıca her 5 saatte bir daycare'a pet koymayı unutmayın. Daycare'a pet koymak sizin çok işinize yarayacaktır. En azından 10K'dan fazla elmas verir size. Böylece elmas kıtlığına bir son vermiş olursunuz. İlk başlarda size çokça yetecektir. Arkadaşlar ben ilk oyuna girdiğimde bunları toplamış olduğum için şu an toplayamıyorum bunları. Ama siz toplamalısınız. Açık olanları size topluyorum. Elma verdi. Benim elmaya çok ihtiyacım vardı mesela arkadaşlar. Full elma verdi. Çok iyi. Bunu da almıştım ve süresi bitmemiş. Arkadaşlar bu arada bunları dediğimi yapmazsanız kasılamazsınız yani. Bu oyunda yani gördüğünüz YouTuber'lar mutlaka ama mutlaka bu oyuna başladığı zaman bunları yapmıştır. Pet Simulator X'ten kalmadılarsa. Ben bu merchant'ı da almışım. Bunu da alayım.
Arkadaşlar, komut shower var burada. Ben bunu başlatmayacağım. Her yere komut düşürüyor bu. Bu ilk başlarda gene size çok yardımcı olacaktır. Çünkü komutların içinden eşya düşme olasılığı yüksek ve ayrıca elmas da veriyor. İlk başlarda size yetecek kadar. Arkadaşlar, chest rush'ı yapmayı unutmayın. Ve chest rush'a bombalama değil, full treasure hunter takarak girin. Ama eğer petleriniz güçsüzse iki tane critical ve gerisini treasure hunt, iki tane strong, bir tane strong pet, iki tane critical ve gerisini treasure hunter doldurarak girebilirsiniz. Eğer az slotunuz varsa 5 tane mesela, bir tane strong pet, bir tane critical, bir tane de treasure hunter takarak girebilirsiniz. Ayrıca full treasure hunter potion'u da basmayı unutmayın ve damage potion'ı. Bunları almanızı çok fazla gerek yok elmaslı olduğu için. En ilk başlarda elmasla satıldığı için almanıza gerek yok. Ama ilerlediğiniz zamanlarda bu makineleri alın. Çünkü biraz veriyor yani, bazen kar ettiriyor. Şimdi makineleri toplama sebebime geçeceğim. Burayı da doldurmuşuz. Arkadaşlar, şimdi size makineleri toplama sebebimi göstereceğim. Achievements'a geliyoruz arkadaşlar. Bu makineleri toplama görevim. Bakın, burada Vending Spree diye bir görev var. Bu görevde tam 8000, 9500, 300 daha 9800 tane bu makinelerden eşya aldığınız zaman size bir tane Doodle Hoverboard veriyor ve şu an değeri 7 milyon, 7.3 milyon, bayağı iyi ve ayrıca Fortune Flag ve TNT Crate gibi bir sürü şey de veriyor. Bu da çok iyi bir şey. Arkadaşlar, ayrıca merchantları da toplamayı unutmayın. Merchantlardan da çok iyi şeyler geliyor. Ayrıca merchantlardan çok iyi şeyler geldiği gibi bakın, merchantlarla alakalı bir görev de var. Bakın, size bir tane merchant boot ve large gift veriyor. NPC, I am an NPC.
Gidelim.
Yok amına.
Neyse, geri dönelim. Large gift bag veriyor ve gift bag veriyor. Bu da güzel bir görev. Gift bag'leri iyi fiyata satabiliyorsunuz en azından. Yani çok iyi fiyat olmasa da gift bag'leri satıp oradan kar edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, ayrıca VIP'niz varsa günlük VIP ödüllerinizi her zaman 5 saatte bir toplamayı unutmayın. Ve grup rewards ve eğer X'i kullanıyorsanız sosyal ödülleri de grup ödülleri ve sosyal ödülleri de etkinleştirebilirsiniz. Ama ben X kullanmadığım için sosyal ödülleri etkinleştiremiyorum. Ama grup rewards'ı etkinleştirdim. Bunun için arkadaşlar bütün Big Game gruplarına üye olmanız gerekiyor ve ayrıca bütün Big Game gruplarına üye olup bu oyunu da beğenmeniz gerekiyor. Şimdi yapmanız gereken birkaç tane daha şey var. Yapmanız gereken şeylerden bazıları da Pets Equipped arkadaşlar. Bu Pets Equipped'e her zaman bakın gereksiz, bunu sakın gereksizmiş demeyin, önemsiz demeyin. Bunu her zaman alın. Ama şöyle bir tane almayın. Bir tane almak öyle güzel değil. Ya bence üçlü ya da ikili almanız sizin için daha yararlı olacaktır. Üçlü ya da ikili almanız sizin için çok daha yararlı olacak. Ayrıca arkadaşlar, bu free giftleri günlük toplamayı unutmayın. Free giftler de çok önemli. Gene bununla alakalı bir görev var. Stealing from Santa adlı bir görev. Bir dakika. Bulabilir. Ha, Stealing from Santa. Claim 100 free gift. Bunu aldık. Claim 450 free gift. Ve en son claim 1500 free gift'te bize 20 tane large gift veriyor. Ve 450'de de 25K diamond veriyor. Bence güzel bir görev. Arkadaşlar, bunun exist'i artmış. Bir exist'i 2 exist olmuş. En son bir exist'i. Bakın, bunun stokları çok hızlı yenileniyor. Arkadaşlar, burada da Egg Machine var. Bir klanınız varsa bu klan için Egg Machine'i açın. Yani klan şeyini yapabileceğini düşünüyorsa şeyi klan. Ama bizim klan YouTuber'ların klanı, YTS klanı. Yani bunu yapabileceğimizi düşünmediği için günlük 50K <coughs> Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Günlük 50k ve ilk girişte de 150k istiyor. Ben önceden önceden yatırıyorum. Şu anda 300k'mı yatırdım önceden önceden. Yarının parasını da yatırdım ben. Yarının parasını da yatırdığım için şu an rahatım. Ben de ilk başlarda bu makineleri önemsemiyordum. Ama ne veriyor diyordu. O görevi öğrendikten sonra abi yapabileceğimi öğrendim. Adama acıdım ya. Ben pet vereceğim buna. Neymiş bunun adı? Q ve Q verdi. Arkadaşlar, sizin de düşük petleriniz varsa adınızı bana şeyden çok küçük bir hediye göndererek bir dakika, onu göstereceğim. Bir dakika, ne bu? Şu ha, trade. Merhaba. Kabul eder misin arkadaşım? Kabul eder misin arkadaşım? Dur şöyle yazayım. Free. Free pet. Free pet. Please. L A S. Please. Free pet. Please. Kabul neydi lan? Please. Trade me. Trade me. Please trade me. Free pets. Please trade me. Adam AFK mı? AFK ise AFK büyük ihtimalle. Çok iyi petler de yok. Neyse. Gidelim. Arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Bir daha Robux yatırdım ben. Anlamışsınızdır. Şey paketini aldım. Yumurta için. Yumurtanın içinden hiçbir bok çıkmadı. Bu çıktı. Neyse. Luck aldım. Ben bunu alacağımı unutmuşum arkadaşlar. Bunu almayı istiyordum. Ben bunu alacağımı unutmuşum. Gittim. Bunu aldım. Mal gibi. Bunu aldım. Ama neyse.
Gittim mal gibi started pack'i aldım. Şu büyü şeyini alacağımdan emindim, bunu aldım. Sonra started pack'i aldım. Şeyi unutmuşum ben. Ondan sonra 275 kaldı. Şeye yetmiyordu kaykaya. Ben de muz kaykayı almak istemedim. Numaçar abiye merak etme abi. Muz kaykayını seviyoruz. Eyvallah da. Muz kaykayını almak istemedim. Yani ne bileyim, bana garip gelmişti. Hayır Numaçara. Neyse. Biraz saçmalıyoruz. Magic. Şu an arkadaşlar tek almak istediğim Magic X. Ondan sonra benim almayı istediklerim bitiyor. Autotap, 15 pets, 15 H falan umurumda değil. Sadece Magic X ve Autotap, Auto Farm istiyorum. O kadar yani. Arkadaşlar her zaman mailbox'u kontrol etmeyi unutmayın. Eğer arkadaşlar güçsüzseniz bana burada çok küçük şeyler mesela diyorum ki buraya benim Roblox ismim olan YG009 yazıyorsunuz. Bakın şuraya. Bakın bu benim nickim. @YG009. Tamam mı? Buraya geliyorsunuz. İşte benim ismimi yazıyorsunuz. 009. Buraya işte bakın buradan geliyorsunuz. Artık en küçük petiniz neyse, elden çıkartmak ne istiyorsanız bana bir tane ondan gönderiyorsunuz abi. Elden çıkartmak istediğiniz bir mesela Present Cat. Bundan abi gönderebilirsiniz. Oğlum ben bunu seviyorum yalnız, göndermeyeceğim. Ya, neyse mesela buradan bir tane pet seçiyorsunuz işte. Ondan koyuyorsunuz bir tane, confirm diyorsunuz. Buraya da abi dur abi pet yazıyorsunuz. Pet lütfen kabul eder. Pet lütfen. Aa, lütfen. Silly. Ama evet, pet lütfen yazarsanız ben size hemen cicik cevap verebilirim. Silly ne demek bu arada?
Neyse. Onu kabul edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, her gün buraya gelip free ticket'ınızı almayı unutmayın. Bu free ticket'ları açmayın eğer çok işinize yarayacak bir şey yoksa burada. Ayrıca Requires Key'leri de açmayın. Requires Key'leri de açmayın yani. Bu arada arkadaşlar, rank 9'a az kaldı. 14 şey kaldı. Bunları biriktiriyorum. Bu ilkleri aldım. Sonra aklım başına geldi. Dedim niye ben bunu abonelerimle açayım. Abonelerim hak ediyor bunu dedim. Ve biriktirmeye başladım. 14 ödülü de tamamladıktan sonra sizlerle beraber bu ödülleri gene toplayacağız arkadaşlar. Rank 8'i öyle yapmadım. Neden bilmiyorum. Ama rank 8'de de shorts videosu attım. Onu izlerseniz öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan.